İspanyolet tamirinde bir seyircimin İspanyolet karşılığının, kilit karşılığının değişmesinin videosunu yapar mısın diye ricası üzerine şimdi bunun videosunu yapıyorum. Bir yaklaşalım. İspanyoletin kilit karşılığı bu şekilde oluyor. Bunun ortasında sadece bir tane vida yeri var. Buraya bakıyoruz, bunun ortasına. Burada anahtarın baş kısmı yıldız mı düz mü onu görüyoruz. Ona göre elimize anahtar alıyoruz. Burada ben elime iki tane anahtar aldım. Bu iki tane anahtarın bir tanesi küçük uçlu, bir tanesi büyük uçlu. Bunlardan hangisi güzel oturursa onunla vidayı sökeceğim. Bunun sebebi de vidanın ucunun yalama olmaması. Şimdi sökme işlemine başlayalım. Şöyle bir deneme yapıyorum elimle. Bunun ucu güzel oturuyor, biraz boşluk var. Şunu takıyorum. Şimdi bu daha iyi oturdu. Tek yapacağımız şey bu ortadaki tek vidayı sökmek. Başka bir özelliği yok bunun. Şunu şöyle tornavidayı da şuradan tutaraktan çevirirsek, bak elimiz boşa da çıksa tornavida düşmez. Hem de güzel bir çekim olur. Bakın vidayı söktüm. Bu çıktı. Şimdi vidayı çıkartıp İspanyolet kilit karşılığını söktüm. Bunun yenisinin aynısını alıyoruz. Ve tekrar bunu oturtma şekli çok basit. Bakın burada göstereyim. İçeride zaten kanal var. İki tane de vida yeri var. Bunu yanlışlıkla delmişler iki tane. Fakat ben bu İspanyolet kilit karşılığını, yani PVC kapı kilit karşılığını yerine oturttuğum zaman hangi deliğe denk geliyorsa, bakın bunun altında ve üstünde oturma noktaları var. Bunu oturttuğum zaman yeri değişmez zaten, sabittir. Vidayı taktığımda hangi deliğe denk geliyorsa oradan sıkacağız. Tek yapacağımız iş bu kadar. Başka bir özelliği yok. Evet, yenisini aldık, taktık olarak kabul ediyoruz ve Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.